Arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte yeni bir proje yapacağız. Bir önceki videomuzda normal yeşil bir led yapmıştık arkadaşlar. LED'imiz sadece bir renk yanıyordu. Yeşil led yanıyordu. Şu led ile bir led yapmıştık. Bu led yapmıştık. Çok basit bir projeydi. Bugün ise arkadaşlar RGB led, yani 3 farklı renkte yanabilen led yakacağız. Bu projeyi yapmanız için Arduino ve Bluetooth modül gibi güzel projelerde yapabilirsiniz. Fakat bu daha kolay olacaktır. Şu şekilde malzemelerimizle başlayalım. Her zamanki gibi bir adet breadboard, bir adet yakacak olduğumuz RGB led. Benim ledim 4 bacaklı. Yani bir tane bacağı artı, 4 bacaklı olduğu için birisi artı, öbür 3 tane bacak farklı renklerde, yani 3 renk alacağız. Jumper kablolarımız erkek erkek breadboard'umuzu kullanabilmemiz için. Ve arkadaşlar şu şekilde pilimizden enerji alabilmemiz için krokodil kablo. Bunlar tabii ki mecbur değil fakat olursa daha kolay olacaktır projemiz. Ve tabii ki RGB ledimizi 3 farklı renkte yakabilmek için şu şekilde 3 adet arkadaşlar, 3 adet push buton. Malzemelerimiz bu kadar. Bir adet de tabii ki pil arkadaşlar. Fakat siz 9 volt pil kullanırsanız direnç kullanmanız gerekecektir. Aksi takdirde lediniz patlayacaktır. Fakat benim 9 volt pilim bitmek üzere olduğundan dolayı 3 ila 4 volt gibi bir enerji veriyor. Ondan dolayı patlatmıyor ledimi. Ama siz 9 volt kullanacaksanız ve piliniz yeni ise 9 volt enerji veriyorsa 330 ohm, 230 ohm gibi dirençler kullanmanız gerekecektir. Yapım aşamasına geçelim. İsterseniz şu şekilde malzemelerimizi alalım. İlk önce şu şekilde pilimizi arkadaşlar, krokodil kablolarımızı şu şekilde bağlıyoruz. Pilimizin yanında artı veya eksi olduğu yazıyor. Siyah kabloyu bağlıyoruz bu şekilde. Yani siyah kablo bizim artı hattımız. Bu pile kullanmak için pil başlığı gerekecektir. 9 volt pil yatağı gerekecektir. Ama yani pil yatağı olmasa da olur arkadaşlar. Direkt pile de bağlayabilirsiniz. Beyaz kablo ise bizim eksi hattımız. Şu şekilde breadboard'umuza enerji verebilmek için 2 adet jumper kablo kullanacağız. Siyah kablo bizim eksi hattımızdı. Eksi hattımızı hemen şu şekilde bağlayalım.
Artı hattımızı da şu şekilde. Ve artık artımızı artımıza, eksimizi eksimize bağlayabiliriz. Şu şekilde bağlıyoruz. Ve sıra geldi ledimize. Şu şekilde ledimizi alıyoruz. Ledimizin bir adet bacağı uzun arkadaşlar. Diğerlerinden şu şekilde baktığınızda görebilirsiniz. Uzun olan bacak bizim artı hattımız. Öbür 3 tane bacak ise kısa hat, eksi hattımız. Yani artı hattımızı unutmuyoruz. Artı hattımız ortadaki iki bacaktan sol tarafta olan. Şu şekilde breadboard'umuza ledimizi takıyoruz. Evet. Taktık şu an. Şu şekilde ledimizi taktık. Orta bacaklardan sol tarafta olan. Eğer artıya eksi verirseniz arkadaşlar lediniz yanmayacaktır. Yani artıya artı, eksiye eksi vermemiz gerekiyor. Sıra geldi arkadaşlar push butonlarımıza. Şu şekilde 3 adet push buton. Bunları breadboard'umuzun tam ortasına yerleştiriyoruz. Yerleştirme şeklimiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane yan yana, burada da iki tane yan yana, 4 tane bacağı var. Bunları şu şekilde, yani iki bacak karşılıklı gelecek şekilde breadboard'umuza takıyoruz bu şekilde. Bunu da takalım. Evet, sıra geldi jumper kablolarımıza. Artık son aşama jumper kablolarımız ile push butonlarımızı kullanacağız. Erkek erkek olması gerekiyor jumper kablolarımızın. Şu an burası komple artı ve eksi arkadaşlar. Breadboard tanıtım videomuzdan breadboard nasıl kullanılır öğrenebilirsiniz. Şu şekilde artı hattından bir tane artı alacağız. Çok karmaşık gibi bir proje olabilir. Yani karmaşık gözükebilir kabloları bağladığınızda, çok kablo kullanacağınız için. Fakat hiç öyle değil. Çok basit bir proje. Artı hattımızdan bir tane artı hat alıyoruz. Onu da ledimizin artı bacağına bağlıyoruz. Artık artı hattımızla işimiz bitti. Sıra eksi hattında. Eksi hattımızdan bir adet eksi alıyoruz. Ve push butonumuzun bir bacağına veriyoruz. Enerjiyi, eksiye enerji, eksi hattını. Ve diğer bacağından eksi hattımızı alıyoruz. Çok basit. Eksimiz geliyor ve alıyoruz yeniden. Onu da ledimizin herhangi bir bacağına şu şekilde bağlıyoruz.
Şu an projemizin bir tane push butonlu olan kısmı hazır. Çok basit bir proje. Eksi artı hattımız direkt ledimize gidiyor. Eksi ise push butonumuza bastığımızda gidecek. Eksi hattımızdan şu şekilde herhangi bir yerden almamız fark etmez. Eksi olduğu yeter. Olması önemli. Yine aynı şekilde push butonumuzun bir bacağına veriyoruz. Ve diğer bacağından alıyoruz. Ve push buton RGB ledimizin bir bacağına veriyoruz enerjiyi. Şu şekilde veriyoruz. Evet. Yine 3 adet jumper kablo daha alıyoruz. Ve artık son rengimiz olan push butonumuz ile kullanacağımız olan renge geldik. Yine eksi hattımızdan bir adet jumper kablo alıyoruz. Aynı şekilde push butonumuzun bir bacağına veriyoruz. Diğer bacağından şu şekilde alıyoruz. Ve RGB ledimizin boşta olan son bacağına led kablomuz ile eksi hattımızı verdik. Proje bu kadar. Şu an deneme kısmına geldik. Gördüğünüz gibi 3 adet push butonumuz var burada. Bunların birine bastığımızda farklı, birine bastığımızda farklı, birine bastığımızda farklı renkler yanacak. Gelin deneyelim. Şu şekilde en sağda olan push butonumuza basıyoruz. Ve ledimiz yeşil renk yandı. Diğer bir ortadaki push butonumuza bastığımızda ise ledimiz gördüğünüz gibi mavi renk yanıyor. En solda olan diğer push butonumuza bastığımızda ise turuncu yanıyor. Şu şekilde. Yeşil, mavi, turuncu. Yeşil, mavi, turuncu. Hepinizin aklında olan bir soruyu şu an yapıyoruz arkadaşlar. 2 adet push butonumuza bir anda basarsak ne olur? Arkadaşlar bir tane ledimize yan bastığımızda mavi yanıyor. Diğerine bastığımızda ise yeşil. İkisini aynı anda bastığımızda mavi ve yeşilin karışımı olan bir renk çıkacaktır. Şu şekilde. Şu an mavi ve yeşile de aynı anda bastığımızda daha açık bir mavi, böyle renklerle aram pek iyi değil. O yüzden yani görüyorsunuz şu an değişik, şu an değişik. Siz kameradan çok iyi göremiyor olabilirsiniz fakat farklı renklerde yanıyor. Şu an yeşil, şu an mavi, şu anda turuncu. Yani inşallah turuncudur öyle diyorum ama bu şekilde. Hatta bir delilik yapıp 3 butona birden basalım. 3 butona birden bastığımızda ise bu şekilde böyle değişik bir renk çıkıyor ortaya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalımızda çok az abonemiz olduğundan dolayı abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.